Testo Taylan'ın başımıza bela ettiği tayfalardan biri. Bir şey akademiydi de tam adını hatırlamıyorum. Onlar bir ara saçma sapan videolarla hafiften gündem olmuştu. Sonrasında Testo Taylan ev ziyareti yapmıştı. Daha da popüler olmuştu. Bunlar biraz da etkileşim bağımlısı tipler olduğu için bir kere bile doğru hareketle bunları görmemiştik. Sosyal medyada zaten çok da şaşırılan bir olay değil bu. Neler yapıyorlar derseniz zaten çoğunuz biliyor ama yine de bilmeyenler için kadınlarla iletişim şöyle kurulur ve bunu yaparken de saçma sapan hareketler yapıyorlar. Önceki videolarında da kalabalık içinde rezil rezil hareketler yaparlardı. Ben zaten bu tarz tipleri gördüğümde direkt sağ tık engel yapıyorum. Bunlarda ise asıl sorun şu: bir kere etkileşimin tadını aldıklarında her etkileşim kaybında daha da rezil hareketler yapabiliyorlar. Onun bağımlısı oluyorlar ve bundan çok ciddi paralar kazanan tipler de değiller. Zaten öyle devasa izlenmedikleri için izlenme geliri gibi bir olayları da pek yok. Bir şey de bir ürün de satmıyorlar veya bizim gibi bilet satan insanlar da değiller. Motivasyonları çoğunlukla etkileşim. Yani o da tek başına neye fayda sağlıyorsa çok da emin değilim. Ama bunlara da çok kızmıyorum. İnsanlara kızıyorum. Yani böyle insanları başımıza bela edip edip duruyorlar. Her hafta yeni bir tane deliyi piyasaya salıyorlar. O delinin psikolojik olarak bozulmasını, o süreci görüyoruz. Geçen baktım mesela bir para karşılığında canlı yayında kaşını falan kazıyor. Ya o insan sağlıklı bir insan değil. Ona sen sosyal medyada bir etkileşim verdiğinde o artık çok tehlikeli bir hayata kayar. Ki kayıyorlar da. Haberi okuyorum hızlıca. İstanbul Beyoğlu'nda akıllara durgunluk veren bir olay meydana geldi. Bir şahıs boynuna tasma taktığı kadını sokaklarda gezdirdi. Sosyal medyada kısa sürede gündem olan görüntüler sonrası polis ekipleri olayla ilgili iki kişiyi gözaltına aldı. Şahıslar çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde başlatılan çalışma sonucu söz konusu görüntülerdeki şahısların UY 27 yaşında ve kadının da NB 57 yaşında olduğu belirlendi. Galata'da bildiğin kadının boynuna tasmayı takmış. Kadınlar işte böyledir, böyle eğitirseniz tarzında konuşmalar yapıyor videoda. Kadın da garip garip sesler çıkartıyor. O sırada zaten anlıyorsunuz kadının zaten psikolojik olarak sıkıntılı biri olduğunu. Eleman da bulmuş bir tane deliyi, dur şunun üzerinden bir şeyler etkileşim kasayım, bunu bir suistimal edeyim diyor. Aslında elemana ayrı bir ceza çakılması gerekiyor. İnsanlar dönüp dönüp bakıyor ne yapıyor bunlar diye. Rahatsız tipler zaten. Bunun ardından çok da ceza bulamamışlar. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama suçundan tutuklama çıkartıyorlar. Ama bakarsak bunun üzerinden zaten bir ceza çıkartabilirsin. Bu kadını incelerseniz psikolojik olarak sağlıksız bir birey olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu adli kurumlar da çok rahat teşhisleyebilir ve halkı kin ve düşmanlığa tahrik gibi kısa sürede yatıp çıkacağı suç yerine engelli bir insanı suistimalden çok daha ciddi ceza yapıştırabilirsin ve bunu alenen yaptığı için ayrı bir katlanma da olabilir. Bazıları bu durum için alan razı veren razı demiş de o dediğiniz durum sağlıklı psikolojideki İnsanlar için olur. Yani sen, ben veya tiyatro oyuncusu, performans sanatçısı bunu yapar. Yapar ama bu şekilde yapmaz. Altı çizilmesi gereken nokta bu. Buna yönelik fantazileri olan insanlar var mı? Var. Bununla o aynı kategoride değil. Kadının hareketlerinden zaten psikolojik olarak sorunlu olduğunu görüyorsun. Ona yapılacak herhangi bir şey zaten suistimale giriyor. Yani burada alan razı veren razı muhabbetini işleyemezsin. O kavramın da kendi içinde sınırları vardır. Zaten en az ayda 2 kere sosyal medyanın insanları nasıl ucubeleştirdiğini veya ucubelere primlerin verildiğine dair podcastler yapıyoruz. Zaten telefonun herkese ulaşmasından kaynaklı artık kamyon dolusu deliler, psikolojik rahatsızlar piyasaya salınıp duruluyor. Ve sağ olsun insanlar da bunlara bol bol primini veriyor. Aa şunu izleyeyim, aha ben böyle değilim, ne kadar da iyiyim lan falan diyorlar. Mental mastürbasyonlarını bu şekilde yapıyorlar. Ne yapıyor bu deli? Ulan bu öyle olan bir şey değil. Türkiye'de çok da yaygın olan bir durum zaten bu. Kişinin kendisini geliştirmemesi için bir bahane sistemi gibi de oluyor bir yandan. Bakıyor bunlara, aa iyiyim lan ben falan diyor. Ama halbuki bilmiyor ki sana bana göre de bu iyiyim lan ben diyen de bunlardan hallice. TikTok'a falan bir girsen zaten ana sayfa bunlarla dolu. Artık bunlar o kadar yaygınlaştı ki zaten buna yönelik talk show'lar çıktı ya. Gidiyorsun Testo Taylan ev ziyareti. Zaten sıkıntılı olan insanı daha da popüler yapıp daha da sıkıntılı hale sokuyorlar. Balon Date Show, Hayrettin'in Kaos Show'u. Sırf bunlara yönelik bir içerik. Yine de çevrenizde varsa psikolojik olarak rahatsız bir insan, yakınınız için söylüyorum. Böyle bir şeylere bulaşırsa veya işte birileri bulaştırmaya çalışırsa engel olmaya çalışın. Genellikle aklen sıkıntılı insanlar biraz etkileşimi gördüğünde ciddi anlamda mala bağlıyor. O etkileşim biraz azalsın, geçmiş olsun. Daha fazla delilikler yapmaya başlıyorlar. Veya işte bir grup insan bunu kullanıp kullanıp harcayıp köşeye atıyor. Bunun devamında hapse girebiliyor, yaralanabiliyor, insanlar tarafından çok ciddi dışlanmalara, dalga geçilmelere maruz kalıyor. Sağlıklı bir durum değil bu. Çok da uzatmadan umarım ciddi cezalar da verilir bu insanlara veya genel olarak bir akıllanma yaşanılır. İlla gerçekten karanlık bir sonucun sonucunda böyle bir şeye başvurmaları çok kötü olur. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Gösterilere beklerim. Öpüyorum hepinizi.